Hayal kurmayı, yani ben artık o kadar hayatıma entegre ettim ki hatta bazen bana böyle yapılamaz şeyleri ben çok normalleştiririm. Çünkü bir önceki programda da konuşmuştuk.
Evet.
Benim çocukluğumda astımdan dolayı hani bırakın spor yapmayı ben okula bile gidemiyordum.
Evet, imkansız.
Dolayısıyla hiç olmayacak bir şey şu anda bu boyutta e, dalış sporunu yapabiliyorum. Suda olabiliyorum. O yüzden bana hani ya tamam hani hayalleri geçelim artık gerçeklere dönelim gibi okul döneminde çok yönlendirmeye çalışanlar oldu. Doktorlar yapamazsın dedi. Ee, okuldan sonra her bütün yani sınıf arkadaşlarımın gittiği gibi benim de bir mesleğe başlamam gerekiyordu. Ben bir hayalin peşinden gittim ve Türkiye'de bu büyük bir riskti.
Evet.
Yani üniversiteyi ben diyetisyenlik okudum ve şu an çok da e, popüler, revaçta bir meslek son yirmi senedir özellikle on beş yirmi senedir. E, ben o meslektaşlarımla yarışmam gerekirken bambaşka bir yerde sıfırdan dünyada ve Türkiye'de de hiç tanınmayan bir üniversiteyi bitirmiş bir kız olarak ben bunu yapacağım, bu benim hayalim. Bunu yaptıktan sonra evet mesleğime başlamam gerekiyorsa başlarım ama bu benim çocukluğumdan beri çok yapmak istediğim bir şey. Lütfen e, üniversite bitince bunu yapayım dedim. Hatta çok sponsor aradım, bulamadım. Çünkü kimse bana inanmadı yani <laughs> üniversiteyi yeni bitirmiş bir kız tanınmıyor, etmiyor. Ben de kendi e, yani e, bir yarışma programına aslında katılıp, çünkü öyle bir imkanım yoktu, ailemin de yoktu.
İmkanlarınızla.
Oradan kazandığım parayla dünya rekoru denemesini yapmıştım.
Evet.
Dolayısıyla o olmaz denilen çok büyük hayaller, biraz gerçeğe dönelim demek benim için benim normalim. Yani bana bir şey söyle, ben ona yapılamaz, çok zor demem. Yapmak için ne gerekiyor derim. Dolayısıyla bende direkt rezone ediyor böyle bir şey. Hatta ne doğru ne gerçek, hani e, onları da sorgulatıyor aslında.
Kime göre doğru, kime göre
Kesinlikle.
Evet.
Evet.
gerçek, değil mi? Ben de böyle düşünüyorum kesinlikle.
Ben de.
Peki denizaltı hep bana çok esrarengiz gelir. Hiç görmedim ama işte izlediğim belgesellerde gördüğüm bir şey var ki orada bambaşka bir dünya var. Bizim kirletmediğimiz bölgelerden bahsediyorum tabii. Eee, orası da biraz insana başka bir hayat mümkünü anlatan bir atmosfermiş gibi geliyor bana.
Şimdi herkes belki deniz altında uzun süre geçiremeyebilir. Ee, ya da bunun için ger- emek, çünkü çok emek vermek gerekiyor.
Evet.
Buradaki konfor alanınızdan çıkıp deniz kenarında bir hayli vakit geçirmek gerekiyor. Bu mümkün değilse bile e, en azından suda olmak çok öğretici. E, yani ben mesela burada bir kart seçmişim gibi her gün kendime bir mesaj çıkartabiliyorum denizde. Çünkü mesela bir şey planlıyorsunuz, bir anda bir fırtına çıkıyor. Sizin bütün planlarınız, kaç kere biz dünya rekorunu erteledik. Yani o gün bir fırtına çıkıyor, Deniz müsaade etmiyor ve doğaya bir saygı duyman gerekiyor. Ama suyun altında olmak her zaman, ya ben her seferinde kendi limitlerimi geliştiriyorum ve, e, daha da iyi yapılabileceğine inanıyorum mesela. Bu benim için büyük bir öğreti. E, ama ilk hani dediğiniz gibi böyle kirletilmemiş yerleri dediğimizde pek de öyle bir yer kalmadı maalesef. O güzel belgesellerde izlediğimiz dünya, ben her girdiğimde inanılmaz şeylerle karşılaşıyorum.
Değil mi ya?
Bir araç tekeri, mutlaka artık plastik atıkları ve hani poşet, e, şişe, bunları saymıyorum bile.
Hmm.
Ama Antarktika seferine gitmiştim iki bin on dokuz senesinde bilim insanlarına yardım ed-, edebilmek için, suyun altından örnek çıkartabilmek için. Orada bile mikroplastiklere rastlanıldı ölçümler sonucu.
Of, oralara ulaştılar mı ya?
Dolayısıyla
Evet, ki insan yaşamaz herhâlde.
e, akıntı ve rüzgarla deniz, yani dünya aslında hep biriz kelimesinin fiziki, e, hali.
Tabii. Evet, evet.
Çünkü gerçekten dünya bir ve yuvarlak. Buradan attığımız bir çöp bambaşka bir ülkeden çıkabiliyor.
Tabii. Tabii. Şimdi, e, bize söyler misin iki bin yirmi beşte nedir programın?
iki bin yirmi beş çok heyecanlı.
Ya.
Ee, gerçekten, e, ben böyle hep yıllar geçtikçe herhalde benim de motivasyonum azalır, biraz belki, e, duru, durmam gerekebilir gibi düşünürken yaptığım sporun yaş ilerledikçe ve tecrübe kazandıkça, e, pozitif etkileri var. En önemli rakiplerimden birisi mesela seneler önce elli yaşında falandı.
Ne diyorsun?
Dolayısıyla bizim y-, yani, e, elli yaştan sonra tabii master kategorisi başlıyor aslında, başka bir kategori ve çok fazla dünyada yarışan yok. Ama seneler önce, e, Rus, e, çok ünlü bir dalgıç, e, elli yaşında bile hala bizlerle yarışabiliyordu. O yüzden o mesela benim için çok kıymetli ve biliyorum ki istediğim zaman istediğim kadar devam edebileceğim. Bu sene hem dünya şampiyonasında ülkemizi temsil etmek istiyorum. Hem, e, farklı özel dalışlara davetliyim. Onlar için antrenman yapmak istiyorum. Örneğin en heyecanlarından bir tanesi buzun altında, e, dünyanın sayılı, e, şampiyon olmuş dalgıçlarının davetli olduğu bir buz festivali yapılacak Baykal Gölü'nde.
Nasıl buzun altında?
Buzu kesiyorlar ve o delikten girip dalıyorsunuz.
E?
Ya iki delik oluyor, birinden girip diğerinden çıkıyorsunuz veya tek bir delikten aşağıya inip, e,
Oy.
Serbest dalış.
tüpsüz olarak derine inip çıkıyorsunuz.
Serbest dalış. Kaç metreye iniyorsunuz ya?
E, onu göreceğiz.
Anlıyorum.
E, elli metreyi geçeceğimi düşünüyorum.
O sana zaten bir şey değil o, değil mi?
E, ama işte
Benim buradan çıkıp kulisime gidip gelmem gibi bir şey diye düşünüyorum elli metre senin için.
estağfurullah. Şöyle tabii buzun altı çok soğuk, e, ve çok klostrofobik bir ortam.
Evet. Evet.
O yüzden, eee, biz de çok alışkın olduğum şartlar değil, eee, ama hani bir kere oraya davet edilmek bile çok büyük bir gurur. Dünyada sadece dünya rekoru kırmış ve dünya şampiyonu olmuş dalgıçların katıldığı bir festival. Ba- Başlangıç seviyesindeki dalgıçlar da var ama biz böyle bir ekip olarak, e, orada olacağız. Orada olabilmek bile başlı başına benim için, eee, çok özel.
Deli misin? Hepimiz için.
Mutlaka elimden gelenin en iyisini yapıyorum.
Gerçekten gurur duyuyoruz.
Aslıcığım, e, programın sonlarına doğru sana konsantre olmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Şahika'dan haberleri aldım. Umarım destek olunur ve yani gerçekten bu kadar gurur duyduğumuz, ayakta alkışladığımız başarılara maddi bir destek olmasını diliyorum gerçekten.
Ben de Kesinlikle.
Şimdi bu kitap biraz psikoloji de var içinde.
Ben de.
Zaten edebi metinler var. Senin güncen gibi, yani günlüğün gibi. Çünkü beni okur olarak yönlendirdiğin, motive ettiğin, kendime sordurduğun bütün soruları belli ki sen zaten kendine sormuşsun. Senin bir duygu günlüğün varmış ve sen onlar üzerinden aslında her bir kartın hikayesinin kendi hayatındaki tezahürünü koyuyorsun. Kendini de ortaya koyuyorsun bu kitapla. Biraz biyografi, biraz sanat, biraz psikoloji, biraz motivasyon, biraz hayat arkadaşı.
Felsefe.
Bu kadar yüklü bir şey yapmak için nasıl bir yükleme yaptın kendine?
Eee, ben aslında, eee, bambaşka bir yolla başladım. Eee, Bilkent Üniversitesi Fransızca ve İngilizce mütercim tercümanlık mezunuyum.
Hı hı.
Daha sonra, eee, Amerika'da bir pazarlama eğitimi aldım ve özel bir sektörde çalışmaya başladım.
Hiç alakası yok yani.
Hiç alakası yok ama, eee, sanata çok duygusal bir yapım var ve, eee, çok, eee, kırılgan bir yapım var, eee, ve sanata hep yakın durmuşumdur. Özel sektörde çalıştığım dönemde kendimi hep bir şeyler yazıp çizerken buluyordum. Bir süre sonra ruhumun sanata yakın olduğunu ve oraya ait olduğumu fark ettim ve bir ani bir kararla işimden ayrıldım ve resim çalışmalarıma başladım. Atölyeye yazıldım. Daha sonra İstanbul'a taşındık eşimle evlendikten sonra. İstanbul'da farklı atölyelerde çalışmaya başladım.
Eşin ne iş yapıyor?
Eşim aslında, eee, Boğaziçi Ekonomi mezunu, o da işini yapmıyor. Daha sonra, eee, bilgisayar programcılığı öğreniyor, grafik tasarım öğreniyor. Hem, eee, bir reklam ajansı vardı.
Siz yani hayallerinin ve kalbinin
Evet.
Evet.
peşinden giden bir çiftsiniz.
Evet.
Evet, hayallerini fa- İkimiz o açıdan gerçekten birbirimize, yani o titreşime çok inanıyorum.
Evet, ortak. Tabii.
Hiçbir şey tesadüf değil. Mesela müzik de benim hayatımın merkezinde. Bizim evimizin ortasında müzik aletleri. Çünkü eşim çok güzel şarkı s eee, söylüyor ve bütün müzik aletlerini neredeyse çalıyor.
Wow.
Eee, o yüzden, hani, hiçbir şeyin tesadüf olmadığına inanıyorum. Ben de bambaşka bir yoldan gelip daha sonra resim yapmayı çok sevdim ve, eee, atölyelerde çalışırken bir süre sonra haftada üç gün yaptığım bu resim çalışmaları bana yetmemeye başladı. iki bin on üç yılında yıllardır hayalini kurduğum kendi atölyemi açtım. Bu benim için yepyeni bir, eee, döneminin başlangıcıydı. Çünkü atölye daha önce, eee, zaman, yani kısıtlı zamanlarda ve sosyal ortamlarda yaptığım resim çalışmaları bu kez kendimle baş başa kaldığım, zaman kavramını kaybettiğim, karşılaşmalarımın önce tuvale, oradan, eee, satırlara aktığı bir yerden çıkmaya başlamıştı. Müzikle başlıyordum resim yapmaya. Notalar renklere, renkler bir süre sonra kelimelere, eee, dönüşüyordu. Her resim hikayesiyle birlikte ortaya çıkmaya başladı. Babam İstanbul Teknik Üniversitesi Yüksek Mimar Mühendistir. Onun mimar olduğu için, eee, sanatçı gözüne, mühendis olduğu için de bilimsel yaklaşımına çok inanırdım. Eee, o, eee, resimlerimin hikayesi olmasını çok önemserdi ve, eee, bu multidisipliner çalışmalarımı bir araya getirdiğim bir kitap oluşturarak daha çok insana ilham olabileceğimi düşünüyordu. iki bin yirmi yılında, eee, vefat ettikten sonra ikimizin de hayali olan bu projeyi ben hayata geçirme kararı aldım.
Ah kalbim. Başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim. O yüzden benim için manevi tarafı da çok, eee, var bu, eee, kitabın.
Evet. Hissediyordur, görüyordur. Ben hep inanırım.
Öyle olduğuna inanıyorum.
Ya da vardır içinde.
Kesinlikle var. Zaten babama, annem, a eee, eşim, oğlum hepsi var kitabın içinde.
Evet. Ay.
Eee, ve, eee, daha sonra ben bu kitabı oluşturmaya başladığım zaman hep müzikle yola çıktığım için ona ilham olan re-, yaptığım resimler ve onların, onlara yazdığım yazılar ve onlara ilham olan klasik müzik, e, eşleşmelerini yapıyordum ana kitapta olduğu gibi.
Evet.
Ama tam pandemi dönemine denk geldi ve uzun yıllardır İstanbul'a, İzmir'de yaşıyorum ve İstanbul'da konusunda değerli hocalardan hep almak istediğim dersler online olarak evime geldi.
Ha.
Psikoloji, felsefe, Jung, rüya okulu, bilinçli farkındalık. Zaten tasavvufla çok uzun yıllardır ilgileniyordum. Cemal Nur Sargut Hanım benim için çok kıymetlidir.
Çok severim. Çok kıymetli.
Onun bütün, e, hem programlarını hem derslerini hiç kaçırmıyorum.
Evet.
E, ve, e, bütün bu, e, hep bir şifa olmasını istedim bu kitabın. E, ama gördüm ki bütün bu farklı disiplinlerin hepsinin söylediği ortak bir söylem vardı. Bir insanın şifalanabilmesi için önce kendisiyle buluşması gerekiyordu.
Tabii.
Ve bu kitap eksik kalacak diye düşündüm. Onun tamamlayıcısı kart destesi ve kılavuzu ortaya çıktı. Ve o eğitimlerden aldığım, e, ilhamla, e, bir kişinin ihtiyacı olabileceğine inandım. elli iki adet mesajı, e, kartlara yerleştirdim resimlerimle birlikte. Dedim ki bir ki-, kişi her gün, e, kendisiyle düzenli çalışmalar yapsın ve kendisiyle, çünkü kendimizle çalıştığımız zaman, düzenli olarak buluştuğumuz zaman bir süre sonra gücümüzü kendi içimizden almaya başlıyoruz. Öbür türlü hep dışarıdan medet umuyoruz. Başkaları bize, e, bir şey yaptığında veya bir şeyleri putlaştırıyoruz. Bazen paradan güç alıyoruz, bazen aileden güç alıyoruz, bazen sevdiğimiz insandan güç alıyoruz, dostumuzdan güç alıyoruz. Tabii ki onların da bize kattığı çok çok önemli şeyler var ama asıl gücümüz aslında kendi içimizden alıyoruz.